Herkese merhabalar. Bugün Zonguldak'ın Devrek ilçesindeyiz. Burada Bastoncular Çarşısı çok meşhurdur. Şimdi Bastoncular Çarşısı'nı göstermek istiyorum size. Genellikle Devrek bastonuyla meşhur bir yer. Zaten misafirlerimiz de bakın almış birkaç bir şey. Anlatılana göre bir tane beyefendi var. Ali Ziya Bey. Kendisi askere gider. İngilizlere esir düşer. Mısır kampında, Mısır'da İngilizlerin şemsiyelerini onarır ve sonrasında geri memleketine döndüğü zaman işte baston yapımına yönelir ve kendisi de anlatılana göre ilk baston ustasıdır. Fakat Osmanlı kaynaklarına baktığımızda 1800'lü yıllarda Devrek ilçesinde bastonculuğun bir zanaat eseri olduğunu biliyoruz. Bu bölgede gerçekten de özel bir şekilde bastonlar yapılmaktadır. Genellikle çam ağacının kullanıldığını biliyoruz baston yapımında. Onun dışında Devrek bastonunu özel kılan şey burmalı bir sapa sahip olması ve yılan başının kullanılmasıdır. Bu anlamda da yine gerçekten bu çarşı özel bir şekilde yaşamını sürdürmektedir. Evet, bakın burada farklı farklı baston çeşitlerini görebiliyoruz.